Merhabalar. Bugün bir video ile tekrar karşınızdayız. Ben Avukat Fatih TAHANCI, Tahancı Hukuk Bürosu olarak bugün birçok kişinin başına gelen dolandırıcılık faaliyetleri hakkında konuşacağız. Dolandırıldıysanız ne yapmalısınız? Dolandırıldım ne yapmalıyım sorusuna cevap arayacağız. Bugün günümüzde baktığımızda birkaç not aldım. Instagram üzerinden, Facebook üzerinden, sahibinden nokta com, letgo nokta com gibi bir takım aracıyla satıcıyı bir araya getiren veya sosyal medya platformlarında insanların dolandırıldığına şahit oluyoruz. Bu dolandırılma nasıl gerçekleşiyor? Bir kişinin bir mal sattığını ortaya koyuyor. Örneğin sahibinden nokta com'dan kişi araba satacak oluyor. Araba satıcısı alıcıdan bir kapora istiyor. yüz elli lira, iki yüz lira, yeri geliyor bin lira, bin beş yüz, iki bin lira. Ortadaki alım satım bedeli ilişki olarak. Bunu cebe havale, bir başka kişiye havale şeklinde ya da E F T şeklinde bir para ödeniyor. Ancak o E F T gerçekleştikten sonra bir bakıyorsunuz ki E F T yaptığınız kişiye ulaşamıyorsunuz. Telefonlar kapanıyor. Sahibinden nokta com'daki hesap kapanıyor. İşte burada kişi eyvah dolandırıldım diyor. Benzer şekilde e, telefon kazandınız diye mesajlar geliyor. E, telefon kazandınız diye sizden ilk başta vergiler diyerekten yüz elli lira istiyorlar. Sonrasında yurt dışı giriş bedeli diyerekten bir belki beş yüz bin lira. Bu tarz yine bir vakalar yaşanıyor ama günün sonunda gerçekten biz telefona kavuşabiliyor muyuz? Hayır. Yine kişi dolandırıldığını anlamış oluyor. Başka bir şey Letgo'dan. Letgo da biliyorsunuz bir e, alıcıyla satıcıyı bir araya getiren bir platform. Orada da bir aslında ürünün depo edildiği veya paranın depo edildiği bir sistem mevcut değil. Siz E F T yapıyorsunuz, e, telefona havale yapıyorsunuz veya farklı platformdan, Papara'dan, e, Akbank hesabından vesaire. Günün sonunda yine mala ulaşamıyorsunuz, yine dolandırıldığınızı öğreniyorsunuz. E işte Facebook'ta son dönemde Facebook Market, Marketplace uygulaması ortaya çıktı. Burada bunlar yaşanıyor. Instagram'da incik boncuk satandan tutun çocuk elbiselerinden ayakkabı satışına kadar artık aklınıza yani gelme, gelmeyen şeyler satılıyor. E orada da bir alıcıyla satıcı bir araya geliyor. Ancak günün sonunda ne yazık ki e, malı alan kişi aslında bir mal almadığını fark ediyor. Kendisine bir ürün gönderilmiyor. Veya gönderilen ürünle e, aslında alınması istenilen ürünün aynı olmadığı ortaya çıkıyor. Ve bunlar genelde kişilerin Facebook hesabı çalınaraktan yapılabiliyor. İşte siz en yakın arkadaşınızla yazıştığınızı zannederken aslında dolandırıcıyla yazışıyorsunuz. Veya bir akrabanızla yazıştığınızı zannederken sizi dolandırma kastıyla hareket eden bir kişiyle karşılaşıyorsunuz. Eğer sistemin tıkır tıkır işlediğini düşünüyorsanız ve o an kafanıza bir soru işareti geliyorsa kesinlikle orada bir durun ve düşünün. Dolandırılıyor olabilirsiniz. E bir dönem Twitter nokta com'da e, Merkez Bankası, işte kredi kartları ihalesi, Cumhurbaşkanlığı'nın bilmem ne sosyal destek yardım hesabı gibi şeyler çıkıyordu. Hesaplara baktığınızda T C Beştepe e, T C B B B, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ve Bankalar Birliği'nin hesaplarıymışçasına hesaplar oluşturuluyor. Orada bir link veriliyordu. Linki tıkladığınızda paravan bir site ve ne yazık ki kredi kartı bilgilerinizi girdiğinizde hesabınızdan para çekiliyor. Bunlar olabildiğince üzücü şeyler. Ne yazık ki sizlerden paranız çalınmış oluyor. Bunlardan birini yaşamış olabilirsiniz. Bir başka dolandırıcılık örneği olarak baktığımızda bahis dolandırıcılığı. Ülkemizde ne yazık ki yetmiş beş milyona yakın bir vatandaşımız var. Herkesin gelir durumu da yüksek değil, iyi değil. E böyle olunca da biz de e, takdir edersiniz e, Türkler olaraktan veya bu bölgede yaşayan insan olaraktan kolay para kazanmayı severiz. Hal böyle olunca yüz liradan bin lira, on bin lira, iki bin, yirmi bin kazanmak bizim için cazip geliyor. Ancak bilmiyoruz ki karşımızdaki kişi dolandırıcı. İlk başta sizden sisteme giriş adı altında bir yüz lira para istiyor. Sonra bin lira istiyor. Yok sistemde şu vergisi var diyor, üç bin istiyor, on beş bin istiyor. En son duyduğum rakam on yedi bin lira kişi ödemişti. Bir başka örnek, çok affedersiniz, jigolo sitesi. Kişi orada sisteme girerekten, sisteme üye olaraktan kendisinin para kazanacağına dair bir e, sistem şey uydurulmuş. Ama hesaplara baktığınızda sahipleri sitenin domainine ya Kıbrıs ya Gürcistan ya da bir ada ülkesi ortaya çıkıyor. Bunlar gerçekten üzücü. Aslında buradaki bir Sülün Osman hikayesi baktığımızda bunların hepsi oradan gelen bir sistem. Bir yeri geldiğinde piramit sistemi uygulanıyor. Çiftlik Bank hikayesinde olduğu gibi. Peki biz ne yapmalıyız? Biz dolandırıldığımızı anladığımız an gerçekten derin nefes almak gerekiyor. Mantıklı hareket etmek gerekiyor. Eğer hesabınızdan para çekildiyse o hesabınızı hemen bulunduğunuz bankaya bildirerekten şüpheli işlem bildiriminde bulunmalısınız. Hesaplarınıza bloke edilmeli. Para E F T çıkışı belki bankadan sağlanmamıştır orada. Bildirimde bulunmuştur ama diğer bankadan ötekine geçmemiştir. Çünkü bildiğiniz üzere E F T ve havale işlemlerinde belli bir süre bekleniyordu. Tabii ki şu an FAST dediğimiz uygulamaya geçildi. Anında geçiyor. Eğer öyleyse zaten geçmiş olsun diyebiliriz. En azından belki paranın geçmesini engelleyebiliriz. Bu birinci seçenek. İkinci seçeneğimiz bankaya bilgi verdikten sonra bankanın güven, gerekli güvenlik işlemlerini almasını sağladıktan sonra E F T işlemine ilişkin olaraktan yapmış olduğunuz dekont, havale işlemine ilişkin dekontun çıktısını alın. Daha sonrasında mevcut yazışmalarınızın çıktısını alın, ekran görüntüsünü alın silinmeden. Çünkü bazen Telegram, WhatsApp gibi uygulamalardan kişiler ortada delil bırakmamak adına bu bilgileri silebiliyorlar. Sizin de en önemli şeyiniz buradaki telefon numaraları, I B A N numaraları ve ekran yazışmalarınız olacaktır. Bunları sağladıktan sonra hemen bulunmuş olduğunuz yer Cumhuriyet Başsavcılığına giderekten ön, savcılık ön büroda nöbetçi savcıya bir şikayette bulunabilirsiniz. Tabii şikayette bulunmadan önce bir A dört kağıdına Adınızı, soyadınızı, yukarıdaki işte örneğin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Sincan Batı Cumhuriyet Başsavcılığı, artık neyse Fethiye Cumhuriyet Başsavcılığı, Yozgat, Yozgat Cumhuriyet Başsavcılığı olarak hitaben e, durumunuzu anlatan bir dilekçe yazın ve bu dilekçenin ekine delillerinizi koyun. Bununla birlikte savcıya gidin. Savcı bir ilk okuduğunda bir anlasın olayı. Kişiler ister istemez içinde bulunmuş oldukları o stresli durumda heyecanla bazen kendilerini ifade edemeyebiliyorlar. Bundan dolayı yazmak her zaman en iyi şeydir. Yazarken de insan düşünür çünkü. Burada biz yazmanızı öneriyoruz. Burada savcılığa gidip bir şikayette oluşturabilir, şikayette bulunabilirsiniz. Bunun üzerine savcılık zaten hemen bir soruşturma dosyası açıp ilgili kolluk birimine e, müzekkere yazaraktan olayın araştırılmasını isteyecektir. Bu, bu süreçte bankaya yazı yazılacaktır. Banka hesap sahibinin T C'si ismi öğrenilecektir. Veya telefon numaraları kiminse telefon numaraları öğrenilecektir. Ancak bu telefon numaralarının zaman içerisinde görüyoruz ki patates telefon dediğimiz hatlar çıktığı ortaya çıkabiliyor. Yani hiç ismini ismini bilmediğimiz kişiler üzerine ya da Suriyeli, Iraklı, Afgan vatan kişilerin adına hesaplar açılmış olabiliyor. Benzer şekilde de bir taraftan bir vakit zamanında nasıl olduysa bir bankamatik kartı bulunmuş kişinin üzerinde paralar aktarılarak oradan paralar kullanılmış olabiliyor. Bunları bugüne kadar tecrübelerimizden gördük. Umut ediyoruz ki o tarz bir vaka yoktur. Bu çerçevede savcılığa şikayette bulunabileceğiniz gibi bulunmuş olduğunuz yer imkanlarınız dahilinde savcılığa gitmeniz mümkün değilse ya da karakol veya e, emniyete bağlı, yani polis karakolu veya jandarma karakolu varsa oraya giderek de hemen bir şikayet dilekçesi de şikayetinizi belirtebilirsiniz. Orada bulunan mukayyit tarafından bunlar yazılı olarak da zapta geçirilecek ve gerekli işlemler suça ilişkin araştırmalar da başlatılacaktır. E şimdi burada e, başlatılan soruşturma neticesinde eğer kişiler, şüpheliler ortaya konulabilirse Türk Ceza Kanunu yüz elli yedinci maddesi çerçevesinde hileli davranışlarla bir kimseyi aldatıp onun veya başkasının zararına denk, zararına olarak kendisine veya başkasına bir yarar sağlayan kişiye bir yıldan beş yıla kadar hapis ve beş bin güne kadar adli para cezası verilir. Bakın bu suçun en basit halidir. Türk Ceza Kanunu'nun suçu bir de nitelikli halle düzenlemiştir ki burada çok daha ağırdır cezası. Bunlar nelerdir dolandırıcı suçunun? Dini inanç ve duygular istismar edilmesiyle, işte bazen tarikatlar, dini cemaatler vesaire kullanılaraktan, işte kişilerin dini duyguları kullanılaraktan dolandırıcılık faaliyetleri bulunabiliyor. Kişinin içinde bulunduğu tehlikeli durum veya zor şartlardan yararlanmak suretiyle yeri geliyor kişiyi arıyorlar. Terör örgütü P K K ile ilginiz bulundu. Ben Cumhuriyet Başsavcısıyım, emniyet amiriyim, komiserim bana şu kadar para çıkartmam lazım. Kişiyi bir zor duruma soktuğunu şey yapıyor. Burada bu şey, bu tarz vakalar yaşanabiliyor. Benzer şekilde kişinin algılama yeteneğinin zayıflığından yararlanmak suretiyle. Herkesin algılama yeteneği yüksek olmaya veya gündelik o piyasadaki bugünkü artık içinde bulunduğu sıkıntılı dünyadan bir haber de olabilir. Bundan faydalanabilirler. E, kamu kurum ve kuruluşlarının, kamu meslek kuruluşlarının, siyasi parti, vakıf veya dernek tüzel kişiliklerin araç olarak kullanılmak suretiyle e, bunu yapan kişi bir memur da olabilir ne yazık ki. Dernek üyesi, vakıf üyesi olabilir. Neden olmasın? Oradaki o kimliği, kurumun e, ünvanını kullanabilirler. Kamu kurum veya kuruluşlarının zararına olarak da, tabii bir kamu kuruluşunun da zararına işlem yapılabilir. Bu da bir nitelik oluyor. En çok görülen ise yüz elli sekize F dediğimiz bilişim sistemlerinin banka veya kredi kurumlarının araç olarak kullanılması suretiyle. Bu biraz önce anlatmış olduğum Instagram, Facebook, sahibinden, letgo, bahis dolandırıcı, telefon, S M S, bunların hepsi buna giriyor aslında. yüz elli sekiz F'den düzenleniyor dolandırıcılık suçları genel iddianameler. Basın ve yayın araçlarının sağladığı kolaylıktan yararlanmak. H. Tacir ve şirket yöneticisi olan ya da şirket adına hareket eden kişilerin ticari faaliyetleri sırasında kooperatif yöneticilerinin kooperatifin faaliyetleri kapsamında olması. J. Serbest meslek sahibi kişileri tarafından mesleklerinden dolayı kendilerine duyulan güvenin kötüye kullanılması suretiyle. Buradaki işte muhasebeciler veya farklı kişilerden kaynaklanabiliyor. J. Banka ve diğer kredi kurumlarınca tahsis edilmesi gereken bir kredinin açılmasını sağlamak maksadıyla. Burada biraz tefecilikle işte şu kadar kredi kullanabiliriz falan muhabbette dolandırılanlar oluyor. Görmüşsünüzdür. Bunlara ilişkin bir şey. E, kişinin kendisi kamu görevlisi veya banka, sigorta ya da kredi kurumlarına çalışan olarak tanıtması veya bu kurum ve kuruluşlarla ilişkili olduğunu söylemesi suretiyle bu L bendi işlenmesi halinde üç yıldan on yıla kadar ve beş bin güne kadar adli hapis para cezası hükmolunur. Bakın burada E, F, J, K, L bentlerine sayılan hallerde ise alt sınır dört yıl oluyor. dört yıldan on yıla kadar hapis cezası ve beş bin liraya kadar adli para cezası cezalandırılıyor. Yani cezalar çok ağır. Kanun koyucu koymuş. Ancak burada sizin ilk başta biraz basiretli olmanız gerekiyor. Delillerin iyi ortaya konulması gerekiyor. E, deliller ortaya konduktan sonra şikayetten korkmayın. Şikayetinizi gerçekleştirin. Eğer ki bir şey e, delil varsa ortada, Siber Suçlar Birimi Emniyet'in, Savcılık'ın Bilişim Suçları Birimi veya farklı birimlerindeki e, müdürlükleri e, artık bürolar bununla alakalı çalışmaları yürütecek. Ortalama ise da ise dokuz ayla bir yıl arasındaki bir süre sonunda e, soruşturma neticesinde bir iddianame düzenlenecek veya takipsizlik kararı verilecektir. Eğer ki iddianame düzenlenirse buradaki şüpheliler sanık sıfatıyla bunun, e, suçun işlendiği yer mahkemesinde, ağır ceza mahkemesinde en önemlisi yargılanacaklar ve ceza alacaklardır. Umut ediyorum ki dolandırılmamışsınızdır. Dolandırıldıysanız da tez zamanda paranıza kavuşabilirsiniz. Zararınızı e, tahsil edebilirsiniz. Son olarak da e, burada şüphelilerin tespit edilmesinin akabinde icra takibi yoluyla paranızın tahsili yoluna girişebilirsiniz. Kişiler eğer icra takibine itiraz ederse de itirazın iptal davası açılacaktır. Bu şekilde dosya sonuçlanacaktır. Herkese geçmiş olsun diliyorum. Tahancı Hukuk Bürosu olarak da e, kamuoyundaki bu tarz dolandırıcılık faaliyetinin sonra bu sona ermesini dileriz. İyi günler.